Arkadaşlar ne oldu biliyorsun, biliyor musunuz? Çok kötü bir şey oldu. Anlatayım. Bundan önce bir tane video çektim. Durdurma tuşuna basacağıma video bitir tuşuna basmışım. Video yarıda kesildi. Ama neyse. Bu bölümde annemle birlikte bakkala gidiyoruz. Annemle birlikte bakkala gidiyoruz. Şu an bir şey görünüyor mu sizde izlerken bilmiyorum ama bende pek iyi gözükmüyor. Hadi bakalım. Bakkala gider gidince kaydı yeniden başlatacağım. Arkadaşlar bir yöntemle bir şey buldum. Hmm, yalnız kamerayı çeviremiyorum. Neden çeviremiyorum? Çünkü çeviremiyorum. O yüzden maalesef böyle göstermek zorundayım. Şu anda iyi görebiliyor musunuz bilmiyorum yolu ama ben de kayıttan sonra bakacağım. Nasıl gördüğünüzü bilmiyorum ama ben de video bittikten sonra bakacağım. Ben de video bittikten sonra bakacağım. Evet. Nasıl gör- gördüğünüzü bilmiyorum ama
Acaba burası mı şeyin evi? Ben de bilmiyorum ama.
neyse. Video like atmaya, abone olmayı unutmayın. Neredeyse elli abone olduk. elli abonede çok uzun videolar atmayı düşünüyorum. Ve köye geldik. Belki de içeride çekim yapmak yasaktır. O yüzden videoyu durduracağım. Tablete, arabada bakacağım.
Değildir, değil mi?
Ya olsun ya.
Yuvarlak ekmek yok burada.
Ya yuvarlak ekmek, kara ekmek aynı şey.
Hayır. Ekmek.
Kara ekmek daha büyük.
Burada da yok galiba. Ha, var.
En sevdiğim. Aa.
Hemen iki tane hem de.
Aa, ben burayı çok seviyorum.
Dur şuraya doğru park edelim mi?
Videodan sonra cips partisi verebilirim.
Dönelim.
Aa, çok güzel.
Sen in istersen.
Tamam, videoyu durduruyorum burada.
Durdurma, durdurma.
Ya durduracağım. Durdurdum bile. Arkadaşlar şimdi döndük. <clears throat> Şimdi döndük bakkaldan eve giriyoruz. Ama birazcık kısa sürdü bu video. elli bin olursak ama çok uzun videolar atmayı düşünüyorum. üç dakika falan olmuş video ya. Şimdi videoyu bitiriyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bay bay. Bay bay.